Değerli partnerlerimiz, hepimiz için sağlık ve huzur dolu bir 2020 yılı umut ederken tüm insanlığı etkileyen zorlu bir süreçten geçiyoruz. Bizler, sizlerin Türkiye'deki mesai arkadaşları olarak misafirlerimizin ve çalışma arkadaşlarımızın sağlığını önemsiyoruz. Bütün dünyada olduğu gibi biz de şehirlerimizde ve otellerimizde hepimizin sağlığı için yapmamız gereken önlemleri alıyoruz. Turizmin insanları bağdaştıran en kuvvetli sevgi bağı olduğunu biliyoruz. Ve bu zorlu süreci en kısa sürede birlikte aşacağımıza kalpte inanıyoruz. Her şey normale dönünce büyük keyifle sizleri ve misafirlerinizi ağırlamaya devam edeceğiz. Her yıl olduğu gibi güzel bir ülkede ve en modern otellerde. Geleneksel misafirperverliğimizle güneşin sıcaklığı misafirlerimizi olacak. Misafirleriniz en güvenilir ve en iyi tur hizmetleriyle. Uzun ve temiz buluşacak. Gündüzleri dünya tarihine iz bırakmış tarihi mekanları gezerken... Geceleri modern gösteri ve partilerle devam edecek. Minik misafirlerimiz gün boyu düzenlenen aktivitelerde unutulmaz anılar yakalayacaklar. Tatillerinin son günü sanki evlerinden ayrılıyormuş gibi hüzünlü duygular içindeyken... Bir sonraki tatillerinde yine otellerimizi ziyaret etmek için sabırsızlanacaklar. Biz tüm misafirlerimize bu duyguları yaşatmak için üst seviyedeki hizmet anlayışımız ile bekliyoruz. Sizleri çok özledik. Turlarınızı iptal etmeyin. Tarihini erteleyin. Turizm yolu barış ve kalkınma yoludur. Her şey güzel olacak. Her şey iyi olacak. Her şey iyi olacak. Her şey iyi olacak.